Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Ben Daniela. Bugün günlük vlog çekeceğim. Aslında sıradan bir gün ama sadece aşı randevumu aldım. Aşı da olmaya gideceğiz. Onu da dahil edeyim istedim. Hani bakayım acıyacak mı acımayacak mı, gün içinde sizinle net olarak paylaşırım. Sabah rutini oluşturdum. Kendime sabah erkenden uyanıyorum. Şu an saat 8.30. Beni tanıyanlar bu saatte normalde asla uyanamayacağımı bilir. Çünkü ben 12-1'de uyanan bir insanım. Uyku düzenim yok. Gece oturuyorum. Gündüz yatıyorum. Şöyle artık sabah uyanıyorum. Bir kahve yapıyorum. Türk kahvesi. Şöyle göstereyim. Bunu içiyorum. Bu böyle benim midemi hızlandırıyor. Harekete geçiriyor. Sonra annemle birlikte sabah yürüyüşüne çıkıyoruz. 6-7 bin adım falan atıyorum. Daha fazla atamıyoruz böyle hani karnındaki o histen dolayı. Sonra eve geliyorum. Birazcık etrafı topluyorum. Banyo yapıyorum falan filan derken daha sonra tek öğün besleniyorum ben. O yüzden bir yemek hazırlıyorum. Onu yiyorum. Yine evdeki işleri hallediyorum. Kendi işlerimi hallediyorum. Daha sonra akşam yürüyüşüne çıkıyoruz. Kendimize böyle bir düzen hazırladık. Tabii ki her gün iki kere yürümüyorum ama genelde iki kere yürümeye özen gösteriyorum. Bir de nasıl yürüdüğümü de size göstereyim. Şöyle bir korsem var benim, bakın. Şunu karnıma doluyorum. İnanılmaz terletiyor. Yani kilo vermenizde böyle bir şey bayağı etkili olur. Size linkini bırakırım aşağıya. Bir de ben şey istiyorum. Bunların kol için olanı var mı? Ben aslında kolumun incelmesini çok istiyorum. <laughs> Koluma da şöyle dolasam, yürüsem süper olurdu. Şimdi video çekeceğim dedim ya, şuna bakar mısınız? Sabah sabah. Neyse artık nazar boncuğu diyelim. Öyle aşı olacağım için heyecanlıyım ama bizimkiler zaten geçen hafta oldu. Hiçbir şey olmadı. Kolları bile ağrımadı. O yüzden birazcık rahatım. Bir yudum alayım. Artık havalar bayağı güneşli. O yüzden ne olursa olsun cilt bakımı falan yaptığım için, asitler kullandığım için mutlaka güneş kremi sürüyorum. Ya sadece yürüyorum bana bir şey olmaz falan demeyin. Mutlaka sürün. Leke kalır, kızalır. Ben öyle zamanında bilmiyordum ve cildimin şuralarını hep yaktım. O yüzden siz dikkatli olun. Bu arada yürüdüğüm yer bizim eve çok yakın değil. O yüzden şöyle yapıyorum. Arabayla oraya gidiyorum. Önüne park ediyorum. Hani orada yürüyorum. Annem diyor aslında oraya da yürüyerek gidelim. Hani o da adım sayılsın. Ben de yolda yürüyeceğimize böyle arabaların yanında falan ona harcayacağımız enerji orada bir tur daha atarız diye düşünüyorum. O biraz söyleniyor ama o benim daha çok hoşuma gidiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben böyle caddelerin önünden geçmeyi falan sevmiyorum hani. Bilmiyorum, hoşuma gitmiyor benim. O yüzden bütün enerjimi istiyorum ki o yolda harcayayım. Sabah uyanır uyanmaz bu arada yüzümü yıkadım ve lenslerimi taktım. Gözlüğüm şuradaki şeffaf kısımlar oluyor ya burnunu acıtmamak için. O şeffaf kısmı birazcık bükeyim, hani gözlük düşüyordu. Dün pat diye bir tanesini kırdım. Babam da onu bugün herhalde ben aşı olduktan sonra tamire götürecek. O yüzden hiç gözlük takamadım. Full artık gözlüğüm gelene kadar evde lensle idare edeceğim galiba. Çünkü iyice alıştım bu evde durduğumuz karantina zamanında. Eskiden takmıyordum gözlüğü. Ama şimdi taka taka takmayınca böyle sanki daha da bir bozuk görüyorum. Önümü görmüyormuş gibi hissediyorum. O yüzden Lazım. Güneş kremini de sürdüm. O sırada kahvemi de içeyim. Annem de benim gibi giyindi zaten. Şunu bildiğiniz karnıma takıyorum. Göğsümün altından itibaren sıkıştırıyorum. Rahatsız etmiyor, görünmüyor da belli de olmuyor. Taktıktan sonra size de gösteririm. Ben şimdi hazırlanayım. Umarım bu tarz videoları özlemişsinizdir. Bakalım bunun izlenmesine göre böyle günlük vlogları daha sık çekmeye başlayacağım. En son videomu çok beğendiğiniz için gaza geldim. Umarım bunu da beğenirsiniz. Hadi şimdi kahvemi içeyim ve yürüyüşe gidelim. Ay babam ablamı işe bıraktı. Bakın dönüşte ne almış. Canım babacığım, papatya böyle çok güzel. Ben papatya çok severim. Böyle kokusuna bayılmıyorum. Böyle saksıya falan koyduğunuz hani kendine has garip bir kokusu var. Ama görüntüsüne bayılıyorum. Bakın şimdi çıkıyoruz. Çıkmadan size göstereyim. Korseyi şöyle takıyorsunuz ve şurada şöyle cırt cırt var. Bunu kapatıyorsunuz. Bayağı rahat. Gördüğünüz gibi öyle belli de olmuyor. Tişörtümü şöyle yaptığımda arkaya sıkışmış. Şöyle tişörtümü yaptığımda da belli de olmuyor. Bayağı da terletiyor. Hatta kurumamış bile, bayağı ıslaktı. Ve Mişom'la geldik yürüyüşe. Sabah yürüyüşlerini seviyor musun Mişo'cum?
Evet, çok seviyorum.
Sürekli videolarda <laughs> Sürekli videolarda fotoğraf gibi poz veriyorsun anneciğim.
Seni de sevdiriyorum. <laughs> Evet.
Sürekli bir kendini düzeltme halindesin.
Evet.
Arkadaşlarım seni hep çok beğeniyor zaten, merak etme.
Ben <laughs> bakımlı bir insanım ben.
Biz sabah farklı, akşam farklı yerde yürüyoruz. Akşam yürüdüğümüz yeri daha çok seviyoruz ama orası 5'te açılıyor. Şimdi ben böyle yürümek de güzel, bak güneş var.
Evet.
İçimiz ısındı.
Evet.
Size şimdi burayı da göstereyim. Böyle yürüyoruz. Bakın içimde şey de var, o korse içimde. Buraya bakar mısın? Bak aşkım gel. Bakın yürüyüşte kimle tanıştım. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Bence kilo vermede ve sıkılaşmada çok fayda sağladı. Şimdi hemen banyoya gireyim. Saçım da çok ıslandı. Önce bir lenslerimi çıkarayım. Sonra birlikte yemek mi yesek, aşıdan sonra mı yesek? Şimdi duştan çıktım. Kendime bir kil maskesi yapıyorum. Baksana böyle sivilceler falan çıktı. Acaba yürüyorum diye böyle vücut ter atıyor ya, ondan şoka mı girdi bu? Missha'nın en sevdiğim kil maskesi. Bayağı da bereketli bir ürün. Şimdi bunu uygulayalım. Ne zamandır da vallahi yapmıyordum. Bakın. Şöyle kıvamı böyle. Ben bunlara bayılıyorum ya, böyle bir şey alıp sürmeye. Şöyle bunu yavaş yavaş sivilcelerimi falan da kurutsun. Ne zamandır kil maskesi yapmıyordum. Bakalım.
Sonra kahvaltıyı ben hazırlayacaktım ama annem dedi bugün aşı olacaksın işte, hani kıyamadım. Güzel beslen, bugün diyet bir şey yeme. Ben normalde salata yapacaktım sizinle birlikte. Falafelli, neyse onu başka vlogda yaparız. Salçalı sosis yapmış. Hani enerjim bozulmasın bugün böyle sağlıklı beslen diye dedim. Tamam o zaman öyle yapalım. Maske iyice kurudu. Sanırım şuraya çok kalın sürmüş ama buralar bayağı gerildi. O yüzden şimdi gidip hemen yıkayacağım. En son vlogumda göstermiştim. Bu C vitaminini uyguluyorum. La Roche'un. Şimdi maskemi yaptım. Yüzüm de temiz ya. Şöyle sabah uygulayayım. Nasıl temiz cildime uyguluyorum diye şunu kullanıyorum. Yani şöyle. Sonra bunu nemlendirici. Kokusu çok güzel ya. Yumuşacık böyle bebek gibi kokuyor. Şöyle yediriyorum. Hiç böyle yapış yapış falan da bırakmıyor. Ama sonra şimdi birazdan aşı olmaya çıkacağım bu arada. Yani kahvaltı edecektim ama vakit kalmadı. O yüzden hemen saçımı kurutmam ve hazırlanmam lazım. Gelince rahat rahat ederiz. Saçlarımı taramadan önce de uçlarına şu yağdan koyuyorum şöyle. 2 pompa. Ama bunu ne abartın ne hani şeylere getirin böyle yukarılara doğru. Yağlandırıyor çünkü ve ağırlık hissi veriyor. Direkt şöyle uçlarıma yediriyorum. Aşı kombinimi sizinle paylaşayım. Böyle çiçekli bir tişört giydim. Altına tabii ki eşofman. Birazdan çıkacağız. Babamın da hazır olmasını bekliyorum. Bir tık da erken gideceğim çünkü şey diyorlar. Sıra çok hızlı akıyor hani. Erkenden giderseniz siz de olursunuz. Ne kadar erken o kadar iyi olayım, bitsin geleyim evime. Şimdi biz arabaya bindik. Babam benimle geliyor. Babam daha önce aşı olmuştu. Baba acıdı mı?
Biraz.
Acıdı mı gerçekten?
Yok, fazla acımıyor.
Sonradan ama bir şey olmadı değil mi?
Hissetmez.
Uyuşma uyuşma insanların dediği gibi bir şeyler olmadı.
Yok, bende bir şey olmadı. Ama ben şeyle çalıştım. O el yağıyla çalıştım biraz.
Bir de yürüyüş yaptılar.
Gün boyu hareket ettirdim, evet.
Öyle yapmak lazımmış toksinleri atmak için.
Hareket ettirince geçiyor.
Annemde de hiç ağrı falan olmadı. İkisinde de olmadı. Bakalım bende olacak mı? Ablam da daha sonra haftaya olacak. O da anca haftaya aldı. Şimdi gidiyoruz. Öyle sen araba sürmeyi beğeniyor musun?
Tabii ki her zaman. Çok çabuk öğrendi.
Doğruyu söyle, annem beğeniyor ama.
Ben de beğeniyorum çünkü ben çok geç öğrenmiştim. Çok kötü kullanırdım ben.
Ama ben çok meraklıyım. Ben senelerdir babamın başını yiyordum ama babam çalıştığı için evde araba yoktu. Şehir dışındaydı. Karantinada babamı yakaladım. <laughs> Ben bu arada poliklinikte oluyorum değil mi? Aile hekimimize. Yani iki seçenek var, hastane falan.
Evet.
Biz direkt burada en yakın olan şeyi seçtik. Annemler de oraya olmuştu. Yine ben de aynı yere gidiyorum. Baba niye çapraz tutuyorsun peki telefonu?
Böyle daha iyi çıkıyor manzara filan.
Gelin. Size de verdi mi elinize? Vermedi değil mi?
Şimdi çıktım. Hiç acımadı. Şöyle bir sızı oldu sadece. Sol kolum oldum. Problemsiz iyiyim ya, acımadı. Akşam yine güncelleyeceğim. Bakayım ağrı yapıyorum sonradan ama şu an iyiyim. Babam da beni çok bekliyor. Şimdi 15 dakika burada bekleyeceğiz. Yan etkisi falan olur diye herkesi bekletiyormuş biz de. Arabaya oturduk. Babam beni eve bırakacak. Oradan bir şeyler almaya gidecek. Ben bekliyorum. Ne zamandır beklediğim kargom geldi. Eve gelince çok sevindim. Kendime böyle bir yılın hediyesi aldım. Akıllı saat çok istiyordum. Artık böyle yürümeye başlayınca da dedim beni de iyice motive eder. Çok mutluyum. Bakalım, günlerdir bunu bekliyordum. Şimdi sizinle birlikte açmış olacağım. Kutu açılımı gibi olacak biraz. İlk defa alıyorum bu Apple Watch'lardan. Bakalım. Ay. Biraz kutu açılımı gibi oluyor ama bence güzel. Benim gibi daha önce hiç kullanmayanlar falan varsa. Hadi bismillah. Ay. İçinden bakın şöyle çıktı. Sanırım kordonu burada, başlığı burada. Bakın kordon da burada. Aa, iki tane galiba, bir tane şöyle yedeği varmış. Daha kısa biri hani, aynen bilek kalınlığına, inceliğine göre herhalde. Ay. Şaşırmadık. İlk ekmeği sizinle banmazsam olmaz. Bu da ekşi mayalı.
Saat 7 falan oldu. Sizi güncelleyeyim. Kolum ağrımaya başladı ve birden oldu. Şu zamana kadar ağrımıyordu. Baktım biraz ağrıyor. Size de şey yapayım. Ya dayanılmaz gibi değil. Ama sanki bileğime doğru böyle bir hafif uyuşma var. Annemle bir yürüyüşe gideceğiz şimdi orada. Toksinleri falan atalım. Böyle yürüyebildiğimiz kadar yürüyeceğiz. Bakalım. Hazırlanacağım yine aynı sabah gibi. Sadece uzun koluma giyeceğim. Saçımı toplamış. Saçımı da yeni yıkamıştım. Bu sabah akşam yürümenin en kötü yanı da bu. Sürekli bir banyodasınız ve sürekli bir ıslaksınız. Korseyi de yine takacağım bu arada. İp atlayacağım. Yine egzersiz yapacağız. Bu arada saatimden de bakacağız. Şimdi günün ikinci yürüyüşüne gidiyoruz anne. Nasıl? Biz artık böyleyiz. Sabah akşam yürüyoruz. Tatile kadar hazır olmak için.
Evet. Öyle.
Aşıdan biraz kolum ağrıyor ama bakın yani şöyle kaldırdığımda ağrıyor mesela ama iyiyim yani.
Çok şükür.
Korkutmayayım kimseyi, ben iyiyim ki yürümeye gidiyorum.
Evet. <laughs>
Artık saatten bakacağım. Şimdi başladık, hemen açtım. Hadi biz gidiyoruz. Artık gün bitti, uyuyacağım. Son rapor vereyim size. Bakın kolumu şöyle yaptığımda bile acıyor. Şöyle yaptığımda da son yani bunda hiçbir şey yok. Bu hissediyorsunuz bayağı bir ağrıdı yani, dayanılmayacak gibi değil ama ağrıyormuş. Hiç ağrımıyorum diyenler gibi olmadım ben ne yazık ki. Bu da böyle bir vlogtu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugün yaptığım her şeyi sizi dahil ettim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.